Herkese günaydın.
Günaydın.
Rodos'tayız. Şahane bir gün bizi karşılıyor. Fethiye'den doksan dakikalık bir yolculuk sonrasında adaya ayak bastık. Üç gün boyunca burada olacağız ve deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız.
Bize güzelim Fethiye'yi bırakıp nereye gidiyorsunuz diyebilirsiniz. Ama Rodos sadece doksan dakika uzaklıktayken komşu ikiye gidip selam verelim dedik. Feribot biletlerimizi gitmeden kısa bir süre önce aldık. İki kişi gidiş dönüş toplam yüz elli euro tuttu. Türkiye'den çıkarken ve dönerken liman vergisi ödüyorsunuz. Post cihazlarının bozuk olduğunu söyleyebiliyorlar. O yüzden yanınıza nakit bulundurmanız iyi olur. Bu videoda Rodos'a ne zaman gidilir, ne yenilir, ne içilir, nerelerde denize girilir gibi soruların cevabını vermeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi Eylül ayında olmamıza rağmen her yer oldukça kalabalık. Yani baştan söyleyelim, yaz aylarında gitmek pek de iyi bir fikir olmayabilir. En güzel vakitleri Eylül, Ekim, Nisan, Mayıs gibi olacaktır. Evet, şimdi bir meydanda kahve söyledik. Çok iyi olduğunu söyleyemem. Ama birçok yerde frappe deneyeceğiz. Yani ben deneyeceğim.
Komşu birası.
Komşu birası.
Yani bu draft bira çok iyi değil.
Okey, draft ama zaten. Okey.
Evet, draft. Biz kendi yerel biralarını tadınca bir değerlendirme yaparız.
Önden hemen söyleyelim, asla Türkiye'deki dönerlerle karşılaştırılamaz. Ama gidip deneyin çünkü çok lezzetliydi. Evet, gyros yemeye geldik şu anda. E, Steki'ye. Herkesin bahsettiği dönerci. Ee, nasıl?
Yemeğin birisini aldım ama birazcık daha alayım.
Anlamadın mı?
Ürünü, evet, anlamadım. Çok lezzetli içindeki yoğurdu, soslar.
Sos zaten.
Evet, soslar, soslar çok lezzetli olunca
Sos. Sos ve zaten içinde aynen soğan, taze yani şey e, kırmızı soğan var.
bambaşka bir bambaşka bir şey katıyor.
Zaten muhtemelen sarımsaklı değil mi?
Evet, sarımsaklı.
Sarımsaklı mayonezli bir sosu var. E, öyle güzel, beğendi kocam. Bakalım ben de yiyeceğim şimdi. Surların içerisinde büyülenmeden gezmek mümkün değil. Kaldığımız yerin hemen yakınında tesadüfen gördüğümüz bu dondurmacıyı karnımız tok olmasına rağmen denemek istedik. İyi ki de denemişiz. Bizce Rodos'ta herkesin favorisi olacak olan bir yer. Kaktüs meyvesinden güllü lokumluya kadar bir sürü çeşidi var. Üstelik almadan önce tadım yapabiliyorsunuz. Fakat uyaralım, favorinizi seçmek gerçekten çok zor olacak.
Rodos'a gelince yapılacak en güzel şeylerden biri sur içindeki o daracık sokaklarda kaybolmak. Yürürken bastığınız çakıl taşlarına uzun uzun bakmak isteyeceksiniz. Sadece estetik olarak değil, işlevsel olarak da çok özel. Bu taşlar sokakların sıcaklık dengesini sağlıyor ve yüzyıllardır bu şekilde korunuyor. Eski yapılardan birçoğu ya çok iyi korunmuş ya da aslına sadık kalınarak yeniden yapılmış. Gerçekten imrenilesi bir atmosfer. Buraya gelmeyin.
Yani gereksiz bir aktivite oldu ama bu kadar tırmanınca içecek normal yani. <laughs> İnsan terliyor.
<laughs> Ay, gören de hiçbir yere tırmanamıyorsun zanneder.
Sıcak hava terliyor.
Şöyle dur, böyle dur. Beni bir çek.
Beni bir çek.
Şehirde gezerken soluklanmak istersiniz diye bu mekanı size göstermek istedik. Biz burada oturmadık. Sadece size bir fikir olsun istedik. Genelde ağaç altı, gözümüze hoş gelen yerlerde oturduk ve bu şekilde birçok yer var. Süleymaniye Camii maalesef ziyarete açık değildi. Bu yüzden içeriye giremedik. Nedenini sorduk ama bilen birine de rastlayamadık. Hava çok sıcak olduğu için siz de bizim gibi sürekli serinlemek isteyebilirsiniz. İçeceklerin market fiyatlarını göstermek istedik. Mastikli sulardan denedik ama pek bize göre değildi. Yine de yeni şeyler denemeyi sevenlerdenseniz tadına bir bakın deriz. Gerçekten farklı.
Ada oldukça büyük. Biz de Lindos'a ve sahil bölgelerine gidebilmek için araç kiralamak istedik. Feribottan indiğinizde hemen araç kiralama ofisleri sizi karşılıyor. Fakat hepsine fiyat sormanızı tavsiye ederiz. Biz feribotlara yaklaşık on dakika yürüme mesafesindeki bir rent-a-car'dan kiraladık ve memnun kaldık. Tamam Restoran gerçekten çok lezzetliydi. Burada söylediğimiz ürünler ızgara hellim, bebek kalamar, incik ve musakkaydı. Hepsinin porsiyonu çok büyük ve lezzeti muhteşemdi. Aklımızda kalan da bir sürü yemek var. Buraya kesinlikle tekrar uğramak istiyoruz. Bu restoranın tek bir handikapı var. O da biraz sıra beklemeniz gerekiyor. Yaklaşık yarım saat. Yemek sonrasında da her restoranda bir ikram var. Buradaki portakal likörü inanılmaz güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederiz.
Κατά βάθος είμαι εθνική οδός. Φορτώ.
Burası Rodos'ta girdiğimiz ilk deniz. Belki de adanın en ünlü ve en kalabalık koyu. Fakat yine de tertemiz, cam gibi. Biz böyle denizlere hasret kalmışız. Ne bir çöp vardı ne de bir tekne atığı. Sanırım en önemlisi de denize girmek ücretsiz. İstediğiniz yere havlunuzu serip özgürce yüzebiliyorsunuz. Mis gibi memleketimiz varken insanlar neden Rodos'a geliyor diyorduk. Maalesef şimdi anladım. Girdi.
Ha, evet evet. Bence bir tane böyle bir tişört almalıyız sana.
Bizim ülkemiz bir açık hava müzesi olduğu için biz ömrü hayatımızda ne antik kentler ne antik tiyatrolar görmüşüz. O yüzden Lindos Akropolü bizi pek etkilemedi. Hem de girişi yirmi euroydu. Bu videoda sizi biraz gezdirdik ki siz de gitmeye değip değmeyeceğine kendiniz karar verin istedik.
Hmm. Sana şapka buldum. Lindos'ta girdiğimiz deniz adeta kadife gibiydi. İlk girerken çok sığ ve kumluk olduğu için çocuklu aileler için de ideal. Akropol'den inerken bile denizin dibini görebiliyorsunuz. Rüzgar neredeyse yok ve suyun sıcaklığı inanılmaz güzel. Bayılacaksınız. Girebileceğiniz bir diğer deniz Stegna sahili. Buraya biz yemek yemeye geldik. Fakat deniz de çok güzeldi. Girmemek için kendimizi zor tuttuk. Eğer karar verdiysen söyleyebilirim. Buraya deniz ürünleri cenneti desek az kalır. Geniş bir menüsü olduğu için karar verirken çok zorlandık. İstiridye, saganaki, soslu ahtapot, Yunan salatası söyledik. Daha fazla şey söylemek isterdik fakat burada porsiyonlar bayağı büyük olduğu için bitiremiyoruz. O yüzden şimdilik bu kadarıyla yetindik. Burayı da beğendiğimiz için size öneriyoruz. Burası Kallithea Koyu. Eskiden termal sularıyla ünlü bir sağlık merkeziymiş. Buradaki bina İtalyan döneminden kalma ve Rodos'un mimarisiyle, doğal güzelliğiyle uyumlu şekilde tasarlanmış. Üstelik burası birçok filme de ev sahipliği yapmış. Şimdi ise buraya gelip denize girebiliyorsunuz, etrafı keşfedebiliyorsunuz. Hem tarihi hem de doğal güzellikleri bir arada görebileceğiniz şahane bir yer. Market gezmeyi seviyorsanız yaşadınız. Çünkü biz bayılıyoruz. Hemen hemen her yerde gördüğünüz ülkemizdekinin ki eki getirilmiş ürünlerine birlikte bir göz atalım. Şaka bir yana burada gördüğünüz yoğurtlar gerçekten çok iyiydi. Ki biz bunu hiç beklemiyorduk. Bu yoğurtları koyun ve keçi sütünden yapmışlar. yüzde altı nokta yedi yağ oranında. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederiz. Biz bayıldık. Burada göreceğiniz şaraplar biraz turistik olduğu için biz Yunan birası içmeyi tercih ettik. Burada gördüğünüz trüflü patates ve trüflü peynir eritmesi inanılmaz güzeldi. Tavsiye ederiz. Adanın merkezindeki sahil önerimiz tertemiz ve lokallerinde sabah denize girdiği Elli Koyu. Ronda Beach de burada. Sadece gitmeden havanın rüzgarlı olup olmadığına bakmanızı tavsiye ederiz.
Son günümüzde göremediğimiz yerleri görmek için sahil boyunca yürüyüş yaptık. Liman çevresinde yakın adaları gezmek isteyenler için de tekne turları var, bilginize. Burada Osmanlı döneminden kalma el yazmaları, eski kitaplar ve tarihi belgeler bulunuyor. Küçük ama etkileyici bir yer. Şövalyeler Caddesi'nde farklı uluslara ait hanları, şövalyelerin simgelerini, Osmanlı döneminden kalma yapıları ve restorasyon geçirmiş binaları görebilirsiniz. Ayrıca bunlarla ilgili ayrıntılı bilgilere de rastlayabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Rodos'a gelince güzel denizlere girip lezzetli yemekler yiyebileceğiniz bir rehber hazırlamış olduk. Umarız beğenmişsinizdir. Ayrıca komşu sizi bekliyor.
Hi.